Hepinize merhaba. Sımsıcak tariflere mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufkadan ıspanaklı çıtır çıtır börekler yapacağım. İsterseniz beklemeden başlayalım. Önce sosumuzu hazırlıyoruz. Bunun için bir çay bardağı kadar unum var. Unumu ilave ediyorum. Bir su bardağı, klasik su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum içine. Bir yumurta akı, sarısını yüzüne ayırıyorum. Bir yumurta akını da ilave ediyorum. Şöyle bir tatlı kaşığına yakın da kabartma tozu. Hepsini bir karıştırıyoruz. Sosumuzu karıştırdım. Şimdi yağ koyduğum çay bardağının yarısına kadar sade soda ilave ediyorum içine. Şöyle tam yarım. Karıştırıyorum. Burada yıkayıp doğradığım, doğranmış haliyle birlikte 370 gram kadar ıspanağım var. Yani 350-400 gram olabilir. 2 de orta boy soğanım var. Şimdi soğanlarımı yemeklik doğruyorum. Şimdi ıspanağımızı soteleyeceğiz. Bunun için yemek kaşığıyla 3 yemek kaşığı dolusu sıvı yağ ilave ettim tavamıza. 2 orta boy soğanım vardı. Soğanını bol tuttum biraz. Çok güzel oluyor içinde. Soğanımızı şöyle bir soteleyelim. Soğanlarımız biraz öldüler. Şimdi altını şöyle kısayım. Ben içine bir tatlı kaşığı kadar toz biberim var. Ben acı koyuyorum. Siz tatlı da koyabilirsiniz. 1 çay kaşığı kimyonum var. Yine şöyle 1 çay kaşığı kadar karabiberim var. Ve 1 çay kaşığı da şöyle tuzum var. Bunları karıştırıyorum. Baharatlar biraz pişince çok güzel oluyor. Şimdi ıspanağımı içine koyuyorum.
Ispanaklarımızı da içine koydum. Şimdi ıspanaklarımızı kesinlikle pişirmiyoruz. Sadece biraz azalacak, şöyle sotelenecek 1-2 dakika, fazla değil. Ondan sonra kapatacağız altını. Gördüğünüz gibi ıspanaklarım hala bakın diri. Ama biraz sotelendi. Ben kapatıyorum. Soğuduktan sonra böreklerimizin içine ilave edeceğiz. Yufkamızı şöyle serdik. Hazırladığımız sostan üzerine gelişigüzel gezdiriyoruz. Ispanaklarımız soğudu. Benim burada 100 gram beyaz peynirim var. Onu da üzerine ilave ediyorum. Yufkamızı sarıyoruz. Ne sıkı ne çok gevşek. Normal. Şimdi diğer yufkamızı da aynı şekilde sosluyoruz. Sosunuzu devamlı karıştırın. İçinde un olduğu için dibine çökmesin. Sosumuzu üstüne ben şöyle bir eldiven geçirerek her tarafına eşit yedirdim. Siz de böyle yapabilirsiniz. Kaşıkla veya fırçayla koyduğunuz zaman tek bir yerde kalmasın. Hem çok daha kolay yaparsınız.
Hepsini böyle önce rulo yapıyoruz. İçine doldurduğumuz yufkaları tepsimizin içine fırın kağıdı serdim. İçine koyuyorum. Hepsini keserek yerleştiriyoruz. Çok az sosumdan kaldı. Onun üstüne bir yumurta sarım vardı. Onu da ilave ediyorum. Şöyle hepsini karıştıracağım ve böreklerimizin üzerine süreceğiz. Şimdi hepsinin üstünü güzelce yumurta sarısına buluyoruz. Yumurta sarısı sürdüğümüz böreklerimizin üzerine beyaz susam serpiyorum. 180 derece fırında alt üst ayarda böreklerimiz kontrollü olarak pişinceye kadar bırakacağız. Böreklerimiz pişti. Çıkartıyorum. Şimdi servis tabağına alacağım. Böreklerimizi fırından çıkarttık, servis tabağımıza aldık. O kadar güzel oldu ki size anlatamam. Çıtır çıtır. Öncelikle videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Bana abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi bakın, isterseniz bir doku testi yapalım. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Çıtır çıtır börekler. Harika. Hepinizin yapmasını, yemesini çok isterim. Ben videoma burada son verirken hepinize tekrar başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın.